Merhaba arkadaşlar, Batman Final Okullarından matematik öğretmeni İlyas Tekin ben. Bugün sizlerle veri analizi konusunu işleyeceğiz. Veri analizinde çizgi grafiği, sütun grafiği ve daire grafiğini ele alacağız. Birincisi çizgi grafiği. Şimdi çizgi grafiğini nerelerde kullanacağız? Ona bakalım. Artış ve azalışı görmek için çizgi grafiği kullanılır. Olayın zaman içinde nasıl değiştiğini gösterir. Sürekli verileri takip eder ve sıcaklık değişimlerinde kesinlikle çizgi grafiği kullanılır. Evet arkadaşlar, bir diğer örnekle devam edelim. Yukarıdaki çizgi grafiğinde bir ülkenin iki bin on iki iki bin on altı yıllarında yılları arasında enerji kaynaklarına göre elektrik enerjisi üretimi verilmiştir. Grafiğe göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. A şıkkımız ne diyor? iki bin on iki yılında doğal gazdan elde edilen elektrik enerjisi kaç milyar watt'tır? iki bin on iki yılında doğal gazdan. Doğal gazı neyle göstermiş? kırk iki milyar watt olacak arkadaşlar. B seçeneği. Hangi yıllarda kömürde elde edilen elektrik enerjisi ile rüzgardan elde edilen elektrik enerjisi birbirine eşittir? Elek- Şimdi hangi yıllarda eşit olmuş arkadaşlar? Bakın iki bin on üçte eşit bir şekilde verilmiş. O zaman B seçeneği iki bin on üç. C. Doğalgazdan elde edilen elektrik enerjisi yıllara göre neden azalma göstermiş olabilir? Yorumlayınız. Doğalgazdan elde edilen elektrik enerjisi neden dolayı olabilir? Küresel ısınmadan dolayı olabilir arkadaşlar. D seçeneği, küresel ısınma. D seçeneği, iki bin on altı yılında elde edilen elektrik enerjisi kaç milyar watt'tır? iki bin on altı yılında otuz milyar artı yirmi dört artı yirmi dört, toplam yetmiş sekiz milyar watt olur arkadaşlar. Şimdi sütun grafiğine gelelim. Sütun grafiğinde birden fazla veri tek bir grafikte yorumlar. Farklı cinsten verileri karşılaştırırken sütun grafiği kullanılır arkadaşlar. Bunu da bir örnekle açıklayalım.
Evet, örneğimizde ne diyor? Yukarıdaki sütun grafiğinde bir ülkenin havaalanlarındaki yıllara göre yolcu sayısı verilmiştir. Bu grafiğe göre aşağıdaki soruları cevaplayalım. A seçeneğinde ne diyor? A seçeneğinde iki bin on üç yılında iç hatlardaki yolcu sayısı. Bakın iç hatları sarıyla göstermiş. iki bin on üç yılına gidiyoruz. iki bin on üç yılında iç hatlarda iç hatlardaki yolcu sayısı kaç arkadaşlar? kırk milyon. B seçeneği. Hangi yılda iç hatlar ve dış hatları kullanan yolcu sayısı eşittir? Bakıyoruz. iki bin on üçte dış hatlar iç hatlardan fazla. iki bin on dörtte dış hatlar yine iç hatlardan fazla. iki bin on beş yılında ikisinde de altmış olduğu için iki bin on beş yılı. C şıkkına bakalım. iki bin on dört yılında dış hatları kullanan yolcu sayısı iki bin on altı yılında dış hatları kullanan yolcu sayısından kaç kişi fazladır? Şimdi iki bin on dört yılındaki dış hatlarda kaç kişi var? iki bin on dört dış hatlarda şu tam ortaya geldiği için arkadaşlar elli beş diyeceğiz. iki bin on altıda dış hatlarda ne kadar var? O da elli ile kırk arasında, tam ortada kırk beş. Şu elli beş. Diğeri de kırk beş. Kaç fazla? on milyon fazla arkadaşlar. D seçeneği dört yılda iç hatlarda kullanan toplam yolcu sayısı. Şimdi dört yıla bakacağız. iki bin on üçte iç hatlarda kaç milyon vardı? iki bin on üçte kırk var arkadaşlar. İç hatlarda. iki bin on dörtte elli var. iki bin on beşte altmış var. iki bin on altıda şurada tam ortaya gelmiş yine. Şurası yetmiş beş var. beş, on, on yedi, yirmi iki. iki yüz yirmi beş milyon insan var iç hatlarda toplam. E seçeneği dört yılda dış hatlarda kullanılan ortalama yolcu sayısı. Şimdi önce dış hatlarda kaç kişi var ona bakalım. iki bin on üçte kaç kişi var dış hatlarda? elli. iki bin on dörtte dış hatlarda elli beş var. iki bin on beşte altmış var. iki bin on altıda kırk beş var arkadaşlar.
Toplam on, bir, altı, on, yirmi, yirmi bir. iki yüz on milyon insan var. Peki bize ne diyor? dört yılda dış hatlara kullanan ortalama yolcu sayısı. O zaman iki yüz onu dörde böleceğiz arkadaşlar. Peki iki yüz onu dörde bölersek kaç yapar? iki yüzü dörde bölersek elli, onu dörde bölersek iki buçuk, yani elli iki buçuk olur arkadaşlar. Çıkmış bir sınav sorusuyla devam edelim. Aşağıdaki grafik bir iş yerinin Ocak ve Şubat Ocak ve Şubat aylarına ait faturaların tutarlarını göstermektedir. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi elektrik faturası vermiş, suyu vermiş, doğalgazı vermiş ve gördüğünüz gibi sütun grafiği ile bize ifade etmiş. Şubat ayındaki elektrik faturası tutarı Ocak'takinin yarısıdır demiş. Şimdi Şubat ayında Şubat ayında elektrik faturasını bulalım arkadaşlar. Elektrik şu renkte vermiş elli. Ocak ayındakinin yarısıdır. Ocak'ta ne kadar elektrik? yüz elli. Ocak ayında yüz elli. Peki elli bölü yüz elliden o da ne yapar? bir bölü üç yapar. Yarısı değil, üçte biridir arkadaşlar. A seçeneğimiz yanlış. Şimdi B seçeneğine bakalım. Ocak ayının su faturası tutarı doğalgaz faturası tutarının üç katıdır. Ocak ayındaki su faturasına bakalım. Ocak ayında su faturası ne kadar arkadaşlar? yüz. yüz T L. Peki Ocak ayının su faturası tutarı. Doğalgaz faturası ne kadar? Yine Ocak ayında doğalgaz faturamız elli. üç katı mı? Hayır, iki katı. Bu da yanlış. C seçeneğine bakalım. Ocak ve Şubat aylarının doğalgaz faturalarının toplam tutarı iki yüz T L'dir. Ocak ve Şubat ayları. Şimdi Ocak ve Şubat aylarındaki doğalgaza bakıyoruz. Doğalgaz Ocak ayında nedir? elli. Ocak ve Şubat aylarının doğalgaz faturanın tutar, toplam tutarı. Şubat'ta doğalgaz ne kadar? iki yüz. Toplam ne kadar yaptı? iki yüz elli T L yaptı. Bize ne kadar demiş? iki yüz T L demiş. Bu da yanlış arkadaşlar.
D seçeneğine bakalım. Ocak ve Şubat aylarına ait elektrik faturalarının toplam tutarı. Ocak ve Şubat'taki elektriğe bakalım. Elektrik. Ocak ayında elektriğimiz ne kadar arkadaşlar? yüz elli T L. Şubat ayında ne kadar? elli T L. Toplam iki yüz T L. Ocak ve Şubat ayına ait elektrik faturalarının toplam tutarı su faturalarının toplam tutarından düşüktür. Su faturası ne kadar gelmiş? Suya bakalım. Su Ocak ayında yüz gelmiş. Şubat ayında yüz elli gelmiş. Toplam iki yüz elli gelmiş. Doğru cevabımız D seçeneği. Daire grafiği bir bütünün parçaları hakkında yorum yapmamızı kolaylaştıran grafiklere daire grafiği diyoruz. Bir bütünü parça parça gösterecek şekildeki gibi. Örneğin doksan derece, altmış altmış. Daire grafiğindeki şu merkez açımız arkadaşlar, şurası üç yüz altmış derece olacak. Bunu unutmuyoruz. Bizim burada şu formülü kullanacağız. Açı bölü üç yüz altmış eşittir veri bölü toplam diyeceğiz. Evet arkadaşlar, çıkmış sınav sorusuyla devam ediyoruz. Daire grafiğimizde ne diyor? Yukarıdaki daire grafiği bir tarlanın boş bırakılan alanı ile buğday ve mısır ekili alanını göstermektedir. Mısır ekili alan, mısır ekili alan boş bırakılan alanın iki katı. Yani biz buraya x dersek şurası iki x olur. İki katı ve buğday ekili alan gösterdiği merkez açının ölçüsü yüz yirmi derecedir. Grafiğe göre boş alan yüzde kaçını daha buğday ekilirse buğday ekili alan yüzde otuz artmış olur. Şimdi ne dedik? Merkez açımız, tam açımız kaç olacak? üç yüz altmış derece olacak. O zaman x artı iki x artı yüz yirmi eşittir üç yüz altmış arkadaşlar. üç x artı yüz yirmi eşittir üç yüz altmış. üç x eşittir iki yüz kırk. Her tarafı üçe böleceğiz. X eşittir seksen. Yani boş bırakılan arazi açısı kaç olacak? seksen olacak. Burası da yüz altmış olacak. Peki ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki e, boş alan yüzde kaçına daha buğday ekliyse buğday ekli alan yüzde otuz artacak. Şimdi yüz yirminin yüzde otuzu Şu iki sıfır sadeleşir. otuz altı artar. Peki diyeceğiz ki seksende otuz altı artıyorsa yüzde kaç artar? İçler dışlar çarpımından x eşittir otuz altı çarpı yüz bölü seksen. X eşittir kırk beş olur. Evet, çıkmış sınav sorusuyla devam edelim. Bir ilçeye ait toprakların yüzde onu yerleşim, yüzde elli beşi ekili, yüzde yirmisini ormanlık alanlar, geri kalanı ise bozkır alanlar oluşturmaktadır. Bu ilçe toprakların dağılımına ait daire grafiğinde bozkır alanlar kaç derecelik daire diliminde gösterilir? Şimdi arkadaşlar önce bunu yüzde yüze tamamlayacağız. Şimdi yüzde on artı yüzde elli beş artı yüzde yirmi artı yüzde x de bozkır olsun. Toplam ne olacak? Yüzde yüz olacak. elli beş, altmış, elli beş, altmış beş, seksen beş. Yüzde seksen beş artı yüzde x ne olması lazım? Yüzde yüz olması lazım. O zaman x eşittir kaç olacak? on beş olacak. Ne diyeceğiz? Yüzde eğer üç yüz altmış ise, yüzde üç yüz altmış derece ise on beşte, yüzde on beşte x diyeceğiz. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. yüz çarpı x eşittir üç yüz altmış çarpı on beş. Her tarafı yüze böleceğiz. X eşittir elli dört derece olur arkadaşlar. Evet, çıkmış sınav sorusuyla devam ediyoruz. Çıkmış sınav sorusunda ne diyor arkadaşlar? Bir ilimizde iki bin altı yılında üretilen buğday, arpa, yulaf ve mısır üretim miktarlarını gösteren yukarıdaki grafikte ürünlerin adları yazılması unutulmuştur. Bu ilimizde en çok arpa. Şimdi en çok hangisi? iki yüz bin ton olan arpa. O zaman şurası arpa olacak. Arpa. En az mısır üretilmiştir. En az mısır hangisi? elli mısır. Yani elli tonda mısır üretilmiş. Buğday üretim, buğday üretimi mısır üretiminden yüz bin ton fazla. Şimdi buğday üretimi nerede? Mısırdan yüz bin ton fazla olacak. Buğday üretimi mısır üretiminden yüz bin ton fazla olacak. E peki mısır elli ise o zaman buğday ne olacak? yüz elli ton olacak. Yani burası da buğday olacak. O zaman geri kalan ne olacak? Buğday, şurası buğday, arpa ve yulaf. Yani şurası da yulaf olacak. Yulaf üretiminin tüm üretime tüm üretimin kaçta kaçıdır? Evet, şimdi hepsini toplayacağız. Buğday ne kadar arkadaşlar? Buğday yüz elli, Mısır elli, yulaf yüz, arpa iki yüz. Toplam kaç yapar? iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz yapar. Peki bizden istediği ne? Buğday üretimi mısır üretiminden yüz bin ton fazla olduğuna göre yulaf üretiminin, yulaf ne kadar? yüz. Yulaf üretiminin tüm üretimin kaçta kaçtadır? Tüm üretim beş yüz değil mi? yüz bölü beş yüz, bir bölü beş yapar. Yani beşte bir olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer örnekle devam edelim. Şimdi ödeme fatura vermiş. Elektrik faturası doksan lira gelmiş. Su faturası otuz lira. İnternet faturası yüz seksen lira. Market yedi yüz seksen lira. Tabloya uygun daire grafiğini çizelim. Şimdi buna uygun bir daire grafiği çizeceğiz. Önce biz ne demiştik? Açı bölü üç yüz altmış, veri bölü toplam diyorduk. E şimdi ne yapacağız? Diyeceğiz ki şunu önce toplayalım. Oran orantılarla gidebiliriz. Hepsini topladığımız zaman doksan artı otuz artı yüz seksen artı yedi yüz seksen. Toplam ne yapar? bin seksen yapar. Şimdi biz ne dedik? Daire grafiğindeki merkez açı kaçtı? üç yüz altmış dereceydi. üç yüz altmış derecede bin seksen ise doksan derecede, pardon x derecede diyeceğiz. X derecede doksan lira diyeceğiz. Ne yapacağız? İçler dışlar çarpımı yapacağız. X çarpı bin seksen eşittir üç yüz altmış çarpı doksan. üç yüz altmış çarpı doksan. Burada sadeleştirme işlemi yaparsak bin seksene böleceğiz. X eşittir otuz derece gelir. Şimdi doksan liraya otuz derece gelecek. Peki doksan otuzun üç katı mı? Bir daha aynı şekilde oran orantı kurmanıza gerek yok arkadaşlar. doksan derece otuz derecenin üç katı olduğuna göre o zaman merkez açıları da üç katı olacak. Yani bu onun üçte biri olacak. Peki yüz seksen derece doksan derecenin kaç katı arkadaşlar? iki katı. O zaman burada kaç derece gelecek? altmış derece gelecek. Şimdi daire grafiğimizi çizelim. Şimdi elektriğe doksan gelecek. Elektrik. Suya on derece gelecek. Su on derece. İnternete altmış derece gelecek.
altmış derece internet gelecek. Peki bizim toplam açımız, yani merkez açımız kaç dereceydi? üç yüz altmış dereceydi. E üç yüz altmıştan üç yüz altmıştan doksan, yüz, yüz altmış çıkarırsak iki yüz derece de buraya mı gelir? Demek ki markete de iki yüz derece gelecek arkadaşlar. Veri analizi konusu bu kadar. Bir dahaki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.